Arkadaşlar bugün sizlerle One Shot oynuyoruz. Ben bunun serisini çıkartmak istiyorum. Ben beğendim açıkçası. Çok güzel bir oyun. Biraz da alıştım bu oyuna. Şunun tepesine çıkmaya çalışan biri var. Şunu şöyle. Oha ne kaçtı be. Ne kaçtı be. Tamam. Şimdi yani isterseniz tabii unuttum ben süreyi. Bunu başlatma süresini. Gel lan. Heh, köpek. Aha kaçırdık. Bu bizi uçurur mu? Öldük. Yani o yüzden hemen başlattım. Videoda oyuna girdiğimde hemen başlattım. Unuttum. Aslında şeyde başlatacaktım. Adam. Headshot attık. Yarım kalp var. Ve pro best taktik gelmedi. Savaşa gidiyoruz. Dın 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 dın. Yani eğer siz isterseniz One Shot'a devam edeceğim. Aha kıza öldük lan. Yazık ama ben buna diamond döşemeli. Kaçma. Moruk ben buradayım. Evet. Kestik. Kız ya. Tamam. Kafasını sıyırdı. Olsun. Buna köklenelim diyecektim. Fışk. Abi niye ben bu kadar kötü ok atıyorum? Eğer isterseniz arkadaşlar sizlerle de video çekebilirim. Bunun altına yazın. Yine İsmet'in texture pack'i tabii. Bunun altına yazın. Yani texture pack nasıl bir texture pack, neden texture pack derseniz İsmet'in texture pack'i. Yani güzel de bir texture pack. PvP texture pack'i. Bunu atamam çünkü telif hakları diye bir şey var. İsmet'in şu an videolarında kullandığı bir texture pack. Ben bunu keserim. Ben bunu keserim. Ok çekmedi. O tamam, onu harcamayacağım. Bam. Ama olmaz ki ya. Buradayım, buradayım, buradayım. Bir de bakmış buradayım. Bir de bakmış buradayım. Ben bunu alırım. Uf, uf. Bu arada bunu space'e basarak yapıyorum. Adam harbiden kafadan yemiş. Aldın mı? Sen niye aldın? Kız. Kızdan kaçalım. Aa, adam geliyor. Aa. Aa, tepeme atladı. Tepeme atladı. Git moruk. Aha havada vurdu. Villager, villager, villager öl artık. Öl. İyi dayandım. Hayır atama, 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 atama diye bir cümle mi olur lan? Beni atama. İş sanki işe gidiyor. Beni atama. Lanet olsun adamım. Aa! Tunk. Kafasını sıyırdı yemin ediyorum ya. Yes. Tamam. Bu bir pro base taktik.
Oley. Ne biçim koydum lan ona, bacağımdan aldım vallahi. Bu arada mikrofonumu evde bulamıyorum. Ve acele video. Aa, bitti. Kaç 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 kaç. İlk bölümümüzü yaptık. İlk bölümümüzü yaptık. Kit isteyeceğim. Kit. Bunu al istiyorum ben. Alamıyorum. Bunu istiyorum. Bunu da alamıyorum. Buna giremem. Neresi? Aa, buna giremem. O zaman buna da girdi. Buna da girdi. Buna gireceğim. Neyse ben biraz kanal hakkında konuşacağım. Nasıl kanal hakkında konuşacağım. Şu ana kadar bildiğinize göre sadece Can'la benim videom var. Ve Can'ın da bir tane Spider-Man'le Happy Wheels var ve ben burada tek kaldım. O yüzden lobiye gidip tekrar buraya gireceğim. Yani o da Amazing Spider-Man çekiyor herhalde. Şimdi ismini yanlış söyledim diye bana atarlanmasın. Ona da buradan, Can'a da buradan selam söylüyorum. Onun da işte o videosu var. Daha başka iki arkadaşımız daha var. Ama o ikisi video atamıyor şu anlık. Şu an sadece Can'la dediğim gibi ben video atabiliyoruz. Yani bu adam bug'a kalmış. Yani aynen Can'la biz video atabiliyoruz. Can'ın da iki tane videosu var. Ne? Yok, 3. Aynen sadece Survival'da onun videosu. Ben de bu değişik oyun One Shot istedim. Bence Skywars'tan daha çok iyi bence bu. Yani Skywars'tan iyi ama isterseniz ikisini de çekebilirim. Hunger Games gelecek. 3 serim var benim. Değil mi? Aynen. Aynen. Veya isterseniz bu ikisini de çekmem. Battlefield'da Battlefield 2 ile Assassin's Creed 2 de var. Aa, bu kız. Ya alın beni buradan. <laughs> Lanet oldum. Lanet olsun girdiğim güne. Sen yine bir buradasın. Mavi gözlü. Uf, uf, uf. Sevdiğim mavi gözlü. İngilizce bir şey yazdı. Ben Türk. <laughs> Ben Türk. Arkama geçip shift çekiyor zannettim. Ben Türk'üm bebeğim. Tavuk adam, evet, kaçma. Gidiyorum. <gasps> Adam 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 bam. Ama olmaz ki. Power. Geliyor mu? Adam şey olabilir. Ama ben de bu ses için üzgünüm arkadaşlar. Hem de çok üzgünüm. Şu an bunu bastırmak için böyle yapıyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz ben Format Factory ile dönüştüreyim. Vurdum. Ben de vurdum. Yok. Hacker bana demiyordur hacker çünkü iğrenç oynuyorum. Şunu alır mıyız? O burada değil. Şöyle alır mıyız? Şöyle. Çok büyük bir map. Aa, şunu alırız. Kaçırdık.
Olmaz, yemez tabi. Niye yesin ki? O kadar da pro değiliz. Evlerin üstünden gidiyorum. Assassin. Aha kız. Kız gel buraya. S, A, S, A, S, A. Kaçma. S, A. Sadece selamlaşıyoruz. Yanlış anlama. Sadece selamlaşıyoruz kız. Evet. Seni öldürdü beni. Pro pes pro be vazgeçtim, söylemiyorum. Pro best taktik. Ha kız yine mi sen? Abi. Bınk. Aman tanrım dedim. Bınk. Şuraya bir yere ışınlandı. Kız kız. Merhaba. Bınk. Tamam kaçtı. Bam. Evet yolla. Evet gel bakayım seninle kapışacağız. Kaçma. Kılıçlarda. Bunlar team mi? <laughs> Bir de Amerikan ne biliyorsun Amerikan değil. Abi aha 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 kaç. Tamam peşimi bıraktı. Şimdi şuraya gidip kılıç power yapacağım. O kızı bulursam kılıçla bunu şey yapacağım. Hareket. Buradayım, buradayım, ben buradayım. Ama adam abi başlayacağım, tamam adam keseceğiz. Sonuncuyuz. Hiç 8 adam kesmişiz. 8 adam kesmeye hayret ediyorum. Boşuna harcamayacağım. Ama ya zıplarken mi atılır? Kız burada. Team kız team. Team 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 kız team. Kız kaçıyor. Kızın ok olmayınca kız kaçıyor. Evet. Tamam kızı böyle kesebiliriz. Demek ki kızın kılıç deneyimi 0. Ama o adam da gelmese biz bir de kızla böyle bir şeyler yapacağız belki. He? Hı? Hı? Sonuçta takılmak bizim de hakkımız. Sen niye geliyorsun ki ha? Ha? Yabancı seni. Ben Türk'üm. <gasps> Okum var. 3 tane okum. Kız. Fışık. Salak 2 tane var. Fışık. Team team team. Kız uçuyor. Fış. Fış. Sana boost yapacağım arkamdan. Aa! Ne ara adam öldürdün de bana bulaştın be. Neyse biz proyuz. Şimdi şuraya gidip pro olduğumuz için bizim bunlar ama vurdum. Ben de onu vurdum. Onun sonuncu değiliz. İşte pro best taktik. Şimdi çatılara çıkıp assassinlik yapacağım. Ya yemişim assassinini ya. Kız burada. Kız arkana bak. Arkana bak. S A S A. Beni görüyor, takmıyor bile. S A. Kalpler çıkıyor kızdan. Aha kalpler. Aa benimle kılıç ustalığı yapma adamı. Ana ezik best pro taktik yaptım adama. Kız gel bakayım.
Abi buna biçim bir... Aa, kestim. Bana kim ok attı ya? Neyse. Pro best taktik. Lan bitti. Bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar ve bitirelim. Bu one shot'un şu bölümünü biliyorum. Pek beğenmediniz. Kıza bak ya. Abi ben bunu ayarlamam lazım. I love you to take. To take. Stay, stay, onu stay, bunu stay. Aa, buna gireceğim ben. Aa, burada en güzel yer. Evet, burası. Kuşlara baksana ne biçim kuş. Kuş. Dedin. Kız yok dedin. Şu mini love. Mini love beni öldürmüş dedim. Hiç sevmiyorum. Dirit, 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 dirit. Bu video uzun olduğu için teşekkür ederim. Bu video uzun olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bunun altına istediğiniz bir yorum atabilirsiniz. Like atmayı, yorum atmayı, izlemeyi, paylaşmayı arkadaşlarınıza unutmayınız. Ve yanıma çıkmayı. Ben Türk'üm. Gülücük attık en son kıza. En önemli yerinde hiçbir şey kalmadı şimdi ama herkes orada buluştu. Ben buraya çıkacağım. Bura benim en önemli yerim. Ben Türk. Aa, kız var. Kız neredesin? Gülücük attı. I love you nasıl yazılıyor? I love. Ah, yazdım. Evet. Best Pro taktik. Of, ne yaptım? Best Pro taktik. Best Pro taktik de öldük be. Kafasından vurdum onu. Hayır. Gel bakayım. Best Pro taktik be. Ha, demir kılıçlı demir. Uçuyorum lan. Kaç kaç kaç. Best Pro taktik. Bu Best Pro taktiktir. Ha ha ha. Kılıca kılıç. Oka kılıçla vurdu. Ama ona ben vuracaktım abi. Sen niye vuruyorsun? Ha, Best Pro taktik bunlar. Sen kim, beni vurmak kim? Full set kaç. Tamam. Şimdi şuna Best Pro taktik çıkacağım. Ha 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 ha. Çok güzel. Best Pro taktik. Best Pro taktik. İki tane var. Hızlıca atarsam öldürürüm zaten. Best Pro taktik. Aha, aralarından geçti lan. <laughs> Hepsinin arasından geçti. Beni öldürdüler. Yollarsam aha aha. Nereden çıktım be? Nereden çıktım ben? Bu beni keser. O yüzden Best Pro kaçış. <laughs> Duvara yapıştım lan. Bir koydu.
Yes! Best Pro taktik. Tabii. Eğer benim gibi bir. Ben niye video çekerken bu kadar tedirgin? Aa, Best Pro taktik yapacağım. Aa, arkamdan tecavüz ettiler. Best Pro taktik. Tabii bu best. Hepsini. Aa, Best Pro taktik. Öldük. Oldu mu? Öl Best Pro taktik kapattık o kadar. Bunlar Best Pro taktik, Best Pro taktik, Best Pro. Best. Abi adam öldü. Aa, bitti. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm izleyenleri çok seviyorum. Sizi de seviyorum. Like atarsanız sevinirim. Ne kadar izlenme o kadar iyi olur benim için. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Sonuna kadar izleyin. Herkesi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.